Merhaba Emi dostları. Bugünkü videomuzda maaş bordrosu hesaplamayı anlatacağız. Bunun için de örnek bir işçinin bir aydaki çalışma cetveline dikkate alalım. Bu kişinin salı günü ayın başladığını düşünürsek ve bu kişinin çalışma süreleri de günlere göre aynı tabloda gösterildiği gibidir. Bu kişi iş yerinde pazar günü tatil yapıldığı için bu kişi pazar günleri çalışmamaktadır. Haftalık çalışma sürelerini topladığımız zaman ilk hafta 37,5, ikinci hafta 49, üçüncü hafta 48,5, dördüncü hafta 47,5 ve son haftada 22,5 saat iş yerinde çalışma olmuştur. Bilindiği üzere fazla mesai ücreti haftalık 45 saati aşan çalışmalar için verilmektedir. Burada da gördüğünüz üzere ilk hafta fazla mesai ücretini gerektirecek bir husus bulunmamakta. İkinci hafta 4 saat, üçüncü hafta tabloyu yaza yaza gidelim 4 saat. Diğer hafta 48,5 saat, 3,5 saat aşan süre var. Diğer haftada 2,5 saat aşan fazla mesai süresi vardır. Yani bu kişiye ilgili dönemde 10 saat fazla mesai ücreti ödenecektir. Bu kişinin asgari ücret üzerinden çalıştığını düşünelim ve Temmuz ayındaki çalışma cetveli olduğunu varsayalım. Buna göre bu kişi ilgili ayda 26 gün çalışmış, 4 gün hafta tatili yapmış ve toplamda bu kişi adına 30 gün sigorta hizmeti bildirilmesi gerekmektedir. Şunu da bildirmekte fayda var. Kısmi süreli çalışma olmadığı sürece işçi günde 1,5'ta 1 saatte çalışsa, 11 saatte çalışsa o kişi adına o gün için sigorta bildirimi yapılması gerektiğinden bu kişiye 30 gün ilgili dönemde sigorta bildirimi yapılacaktır. Bu kişinin 6471 lira asgari ücret aldığını varsayarsak günlük ücreti bölü 30 dediğimiz zaman 215.70, saatlik ücreti iş saatindeki 7,5 saate böldüğümüz zaman brüt günlük ücreti 28.76. Fazla mesai ücreti de bildiğiniz gibi normal saatlik ücretin 1,5 katı olduğundan çarpı 1,5 dediğimizde bu kişiye fazla mesai için 43.14 lira saat başı ücret ödenecektir. Bu kişi 10 saat mesai yaptığından 43.14 çarpı fazla mesai süresi olan 10 saat eşittir ilgili dönemde 431.40 TL fazla mesai ücreti ödenecektir. Bu kişiye ise ilgili dönemde almış olduğu normal ücret artı ekstra fazla mesai ücreti toplam 6.902.40 TL ücret ödenecektir. Şimdi brüt ücreti bulduktan sonra bu kişi asgari ücret aldığını varsayarsak diğer dönemlerde de bulduğumuz brüt ücreti tabloda yerine yazalım.
Gördüğünüz gibi bütün veriler tabloda gözükmektedir ama ben tekrar daha iyi anlaşılması için elle yazarak devam etmek istiyorum. Bu kişiden %14 SGK işçi payı kesilecektir. Artı %1 işsizlik ödeneği kesintisi yapılacak. Ve bu kişiden brüt ücretten bu kesintiler çıktığı zaman kişinin gelir vergisi matrahı bulunacaktır. Gelir vergisi matrah toplamına baktığımızda 32.000 TL'yi aşmıyorsa, gördüğünüz gibi aşmıyor. Kişinin gelir vergisi matrahından %15 oranında gelir vergisi kesilecektir. Matrah çarpı %15 dediğimizde 880.56. Damga vergisi brüt ücret çarpı 0.1759 dediğimiz zaman 52.38. İlgili dönemlerde gelir vergisi ve damga vergisi istisna tutarlarında bu tutarlardan çıktığımızda ödememiz gereken gelir vergisi ve damga vergisi farkları varsa onları da gelir vergisi matrahından düşeceğiz. Burada 55 lira gelir vergisi farkı, 3 küsür lirada damga vergisi farkı çıkmıştır. Gelir vergisi matrahımızdan bu farkları çıktığımız zaman eksi gelir vergisi farkı ve damga vergisi farkını çıktığımız zaman bu kişiye ilgili dönemde 5808.75 TL ücret ödenmesi gerekmektedir. Konunun daha iyi anlaşılması için Ağustos ayında da bu kişinin 7000 TL ücret hak ettiğini varsayalım. Şimdi verileri tekrar yazmıyorum ve işçi payı olan 980, işçi işsizlik payı 700. Bu kişinin gelir vergisi matrahı ise 5950 TL'dir. Burada görüldüğü üzere kişinin gelir vergisi matrah toplamı 32.000 TL'yi aşmaktadır. Onun için 32.000 TL'ye kadar olan kısım için %15, aşan kısım içinse %20 oranında gelir vergisi matrahı kesilecektir. İlk önce 32.000 TL'ye kadar olan kısmı bulalım. 612.56'sı için %15, 5950'den bulduğumuz 612 liraya çıktığımız zaman kalan kısım içinse %20 oranında gelir vergisi matrahı, gelir vergisi kesilecektir. Buradan hesapladığımız zaman gelir vergisi matrahlarını %15 91 lira, %20'den 1067 lira. İkisini topladığımız zaman bu kişinin gelir vergisi matrahını bulmuş olacağız. Gördüğünüz gibi 1159.37 çıktı. Damga vergisi gene brüt ücret çarpı oranımızı yazdığımız zaman 7000 çarpı 1759 53 lira çıkmaktadır. Şimdi gelir vergisi farkını bulalım. İstisna sonra çıktıktan sonra kuruma ödeyeceğimiz gelir vergisi 108.26 TL olacaktır. Aynı şekilde damga vergisinden de bulduğumuz damga vergisinden istisna damga vergisine çıktığımızda 4 lira da damga vergisi ödeyeceğiz. Gelir vergisi matrahından fark gelir vergisi ile fark damga vergisine çıktığımız zaman kişinin eline geçecek ücret 5837 TL olarak bulunacaktır. Konunun pekişmesi için %20 oranından da bir örnek yapalım ve konuyu kapatalım. Bu kişinin Eylül ayında asgari ücret olan 6471 TL'ye aldığını varsayarsak 32.000 TL'ye açtığı 70.000 TL'den aşağı olduğu için bu kişinin ücretinden %20 oranında gelir vergisi kesinti yapısı yapılacak. Bu tutar da zaten istisna tutarına denk geleceğinden bu kişiden ilgili dönemde herhangi bir gelir vergisi ve damga vergisi kesintisi yapılmayacaktır. Burada yerine yazdığımız zaman zaten göstermek için 0 olarak sonuç bulunacak. Damga vergisi farkı da çıkmayacaktır. Çünkü bulduğumuz tutarlar istisna tutarlarına denk gelmektedir. Bu kişiye ilgili dönemde 5500.35 TL ücret ödenecektir. Diğer aylarda aynı anlattığımız şekilde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayınız.